Mustafa Hocam biliyorsunuz bu bizim üçüncü seferimiz. Biz bu sefer de elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız.
Sizi 6 ay önce bekliyordum. Niye o zaman gelmediniz?
Haklısınız. Aslında Kenan gelmek istedi ama her olumsuz sonuçtan sonra sürece tekrar başlamak benim için biraz zor oluyor.
İyi de Kenan, siz tüp bebek yapamazsınız. Boşuna gelmişsiniz.
Nasıl yani hocam, ben anlamadım.
Ne demek yani bu, artık tüp bebek bile yapamıyor muyuz?
Hocam bir sorun mu var?
Siz tüp bebek yapamazsınız. Elif Hanım, sen zaten hamilesin.
Hamile mi? Şimdi biz
Tebrik ederim. Sonunda anne ve baba oluyorsunuz.
anne baba oluyoruz.
Kenan.
Bir tane.